Merhabalar, arsa eğitimimize hoş geldiniz. Bugünkü konumuz ada, pafta, parsel. Bunları e, biraz teknik terimlerini aktarayım. Ondan sonra farklı bir ekran paylaşımı yapacağım sizinle. E, emlak danışmanı olarak ada, pafta, parsel nedir bilmek gerekiyor. Muhtemelen biliyor olabilirsiniz ama temel düzeyden başladığım için hani bilmeyenler varsa diye bir toparlamak istiyorum. Derslerde kopukluk olmaması adına. E, tapu kaydı üzerinde e, nerelerde göreceğimizi daha önceki derste işlemiştik. Şimdi gelelim detaylarına bakmaya. Şehrin veya bölgenin yapılaşma planlaması yapılırken arazi teknik ölçülere göre hesaplanıp ölçeklendirilerek küçültülüp haritalara kaydedilir. Böylece kaydının tutulması daha kolay olur. Haritanın düzenleneceği arazi enlem boylam farklarına göre parçalara ayrıştırılır. Burada tutulan kayıtlara pafta adı verilir. Yani pafta, tapu kadastro kayıtlarında bir toprak parçasının konumunu ve büyüklüğünü gösteren haritalar, harita planlarıdır. Ada ise etrafı doğal veya yapay engellerle çevrilmiş olan toprak parçasıdır. Bu engeller cadde, sokak, demiryolu olabileceği gibi akarsu, nehir, e, orman, deniz olabilir. Kadastro adası ve imar adası diye iki şekilde duyacaksınız bu ada terimini. Kadastro adası çevresi mera, orman gibi alanlarla çevrili olan, yani kırsal alanlar olabilir. Ya da yahut e, kadastro çalışmaları yapılan yollar ile devlet demiryolları arazisi arasında kalan toprak parçası olabiliyor. Kadastro ada. İmar adası ise imar kanunu ve yönetmeliklerine göre imar çalışması yapılan ve çevresi cadde, meydan gibi yapay sınırlarla oluşmuş toprak parçasıdır. Parsel ise imar ve tapu yasalarına göre sınırları belirlenmiş ve ayrılmış olan toprak parçalarıdır. İmarlı veya imarsız olabileceği gibi tek kişiye ait veya pek çok hissedarlı olabilir. Tapu kaydı yapılırken parsel bilgisi sayesinde toprak parçasının tam yeri ve sahibinin kim olduğunu öğrenebiliyoruz. Ee, internet üzerindeki görüntülediğimiz yerlerde sahiplik bilgisi yer almaz. Onu da bir antiparantez belirteyim. Ama e, tapu kayıtları içerisinde bu bilgiler yer alıyor. Yani Türkiye planını düşünün, dünyayı düşünün. Yani o çok en şey hani dünyayı düşünün. Sonra küçülüyor, küçülüyor, küçülüyor kıtalar. Sonra küçülüyor işte o kıtaların arasından bir ülke. O ülke diyelim ki Türkiye. Türkiye'nin mesela bölgelere ayrılıyor. Bölgeler şehirlere ayrılıyor. Şehirler ilçelere ayrılıyor gibi en küçük birimine dair. Yani konumunu net olarak görebileceğimiz e, haritalarda kodlanma e, de biraz da tabirler yapılıyor. Bu kodlar, kodların neler olduğunu pafta ile buluyoruz. O paftaya bakıp işte koordinat bilgisine ulaşabiliyoruz.
Şimdi ben size bir parsel sorgu ekranı açmaya çalışacağım. Umarım başarabilirim. Ee, şöyle yapabiliyor muyum? Şöyle bir gideyim. Paylaşmak istediğim ekranım bu. Umarım net görebiliyoruzdur. Videoda eğer çıkmadıysa buralar tekrar bir ekran kaydı yapacağım. Şu anda umarım yansıyordur. Şimdi bu parsel sorgu ekranı. Tapu Kadastro e, Müdürlüğü'nden giriyoruz buraya. Web sitesine şurada görmüş olduğunuz alanı yazarsanız parsel sorgu diye bu ekran çıkıyor karşınıza. Buradan ben tabii İzmir'de yaşadığım için otomatik bu çıktı. Siz ya bulunduğunuz bölgeye başka bir yeri araştırarak buradan hani elinizde çabuk alışmış olabilir. Bu ekranla ilgili daha sonra ileriki derslerde nasıl yaptığımıza dair detaylarını, işte coğrafi ne demek, analiz ne demek, adres ne demek, buraları ayrı bir derste işleyeceğiz. Şimdilik ben size haritaları göstermek istiyorum. Şimdi bakın ilçe seçtim. Demin ki Türkiye'ydi. Türkiye içinden bir ilçeyi seçtim. Buradan bir mahalle seçiyorum. Büyük Çiğli diyorum. Burada ada parsel şu anda bilmiyorum. Öyle değil mi? Bakıyorum böyle rastgele mesela ilerliyorum. Burası e, tabii İzmir'i bildiğim için söyleyebilirim. Organize sanayi bölgesinde bir yer. Şurada boş bir yer var mesela arazi. Burayı tıklayalım. Şimdi bunun üzerinde yazılı olan şey ada ve parsel numarası. Üzerine tıklıyorum. Bakın şurada altta görmüş olduğunuz pafta kısmı harflerle ve rakamlarla gösterilir. Enlem ve boylamı belirttiği için bu haritalardaki bir kodlama şeklidir. E, tapu kayıtlarında da e, güncel tapularda daha çok ada parseli görüyorsunuz. Ama pafta eski tapuların üzerinde yazılı oluyor. E, hangi tapu şu anda karşınıza çıktığını bilmiyorum. Merak ettiğiniz bir şey varsa yorumlarda sorabilir. Hani işin içinden çıkamadım, şurada ne anlatılıyor, bunu nereden bulabilirim gibi. O konu özelinde bakabiliriz ona. Pafta mesela yirmi altı J I I I C diye yazılmış. Ada yirmi bir kırk beş veya iki bin yüz kırk beş Y on bir parsel. Burada niteliği neymiş? Arsa. Arsayı tıkladım özellikle demin gördünüz. Ee, ve burada hani biraz daha detay teknik bilgiler görebiliyorsunuz. Şimdi buradan ben bir imar durumu haritasına ulaşmak istiyorum. yirmi bir kırk beş. Hemen bu e, sayfa açılıyor. Yine Türkiye haritasını görüyorsunuz. Bu da e-imar diye yazdığınız zaman Google'a veya arama motorunuza oradan çıkıyor. Nereye girmiştik biz? Aynı yere ulaşmaya çalışacağım. Ee, İzmir Çiğli diyorum. Mahalleyi e, Büyük Çiğli diye seçmiştik. Adamız tekrar bakacağım. Unuttum. yirmi bir kırk beşe on bir.
Hemen yirmi bir kırk beş ada kısmına yazıyorum. Parseli on bir diyorum. Planları getir diyorum. Planları getir dediğim zaman şurada karşıma bakın. Şu kısım, bu işaretli olan yer, bu e, buradaki imar durumunu gösteriyor. Şöyle bir şey yaparsam eğer, buradan da imar durumunu indirip seçebiliyorsunuz. Şöyle renklendirilmiş şekilde göstereyim size. Bakın. Burası az önce baktık organize sanayi bölgesiydi hatırlarsanız. Şöyle İzmir'in bir kısmı. Çiğli bölgesinde bir yer. Şimdi burada bizim e, bakmış olduğumuz buradaki e, işaretlerin, renklerin ne anlama geldiğini lejant konusunu işlerken anlatacağım size. Ama kabaca şunu görmenizi istiyorum. Şu kırmızıyla sınırlar çizilmiş olan yerler ada olarak geçiyor. Yani yirmi bir kırk beş ada burası. Peki on bir nolu parsel işte bizim işaretlemiş olduğumuz yerde. Buradan da imar durum bilgisine bakabiliyorsunuz. Dediğim gibi teknik detayları daha sonra ilerleyen derslerde göstereceğim. Bir de İzmir Kent Rehberi. Bu yine sizin bağlı olduğunuz şehrinizin de kent rehberi vardır. Şu an benim bulunduğum konumu otomatik açıyor. Buradan ada parsel ara veya pafta araştırarak bakabiliyorsunuz. Hadi pafta araştıralım buradan. Paftanın adı neydi? yirmi altı C I I I neydi? C. Pafta bulunamadı. Büyük ihtimal bir bölü binlik imar planı içerisinde olmayabilir orası. Ee, bu ölçeklerin ne olduğunu yaklaştık hemen bir sonraki dersimizde göreceğiz. Evet, çıkmıyor. Üzgünüm. Göstermeye çalıştım. Şu an gösteremiyorum. Pafta bulunamadı. Tamam. O zaman biz de paftadan değil, parselden bakalım. Ya sisteme girilmemiş olabilir. Yaşamış olduğunuz böyle teknik detaylar olduğu zaman en sağlıklı cevabı e, oranın ilgili belediyesinden alacaksınız. Mesela burada da bir şey görünüyor. A O S B diye girilmiş. Evet. yirmi bir kırk beşe on bir diye görmüştük değil mi? Buradan bakalım. Organize sanayi bölgesine bakın hemen burayı işaretledi. E, ada ve parsel bilgilerini gösterdi bana.
Haritayı ben büyüttüğüm zaman veya e, mouse'la yapıyorum bu arada bunu. Böyle büyütüp küçültebiliyorsunuz, içine girebiliyorsunuz. Haritalarda e, imar durumunu sorgulamayla ilgili dediğim gibi bir sonraki ders çok yaklaştık hatta. Lejanttan sonra kadastro, bir sonra da onlar gelecek. iki üç ders daha var. İmar durum sorguladığınız zaman hangisinin neresi olduğu, nereye bağlı, işte o imar durumunda ne tür şekiller var. Hatta şöyle yapayım. E, Ada pastı ne diyelim? İmar durumu diyelim. Bakın şimdi hemen bir görsellere geleceğim. Karşınıza böyle bilgiler çıkacaktır. Bunu örnektir olarak gösteriyor zaten. Şunu örnek olarak açalım bakalım. Şimdi şu kısımda görmüş olduğunuz işaretler, şurada ilkokul yazan yer mesela, idari kısım. Bunların hepsinde ayrı ayrı numaralar var. Şekiller, noktalar var. Mesela şuradaki kısım bu yap, sınırı gösteriyor. Mesela şuna bakalım. Ee, ya bu görmüş olduğunuz kağıt evraklar, bunlar ada pafta ve parseli gösteren evraklardır. Ee, şu kısım, yani daha büyük detayını bulsaydım keşke. Ha, şu kısım, şu mesela birisi bir ada ve içerisinde şöyle küçük küçük kareler var ya, onlar da parseller. Ben şöyle yapayım. Kendi koordinatlarımı bu bana göstersin. Sıfırlıyorum şunu. Diyelim ki burasını tamam baktım. Şimdi burada bir yere, burası ne? Ee, Karşıyaka'nın sınırları. İlçe burası. Karşıyaka ilçesi İzmir'in. Burada bir sınır. İlerliyorum, ilerliyorum. Şimdi bu e, sınırların içerisinde çok güzel yakaladım sanırım. Şu sokak numaraları, bu sokak numaraları. Burası bir ada. Yani dört tarafı sokakla çevrili. Bunlar bir ada. Ve her birinde şurada mesela bulunan şey, yine mouse'umla büyüttüm bunu. Burası da parseli gösteriyor. Bu ada içerisinde kaç parsel var? Bunların hepsi işte parsel okuma e, zamanında göreceğiz bunları. E, mesela şurası kocaman bir alan, afet e, toplanma yeri. Muhtemelen şu anda yeşil alan diye kullanılıyor burası. Şimdi buradaki imar durumunu göreceğiz. Bunlara nasıl bakacağız? Bunların hepsi dediğim gibi teknik detaylar. Sadece şu an ada pafta ve parseli izlerken, incelerken yani neresi ada neresi parsel? Mesela bak şu sokakların geçmiş olduğu yer. Bunların hepsi bir adayı gösterir.
İmar durumu kısmına geliyorum tekrar. Şimdi şöyle yapalım. Başka bir yerden ilerliyorum. Buradaki renklerin her birinin bir anlamı var. Bunları lejant kısmında işleyeceğiz. Şimdi bakın, şurası mesela bir ada. Bu üzerinde yazılı olan rakamlar adayı gösterir. Slash bir diyor ya mesela, bu da parseli gösteriyor. Yani şurada e, yirmi altı bin dokuz yüz seksen ada içerisinde bir parselli e, taşınmaz burası. Şu yeşil alan, şu görmüş olduğunuz. Burada mesela üç yüz yedi ada, üç yüz yedi ada, üç yüz yedi ada var. Bir de hemen burada üç yüz, pardon yüz otuz iki ada var. Yani demek ki buradan bir yol geçti. Ya da başka bir şey oldu. Bir sınır var. Bu adayı gösteriyor. Burası ne? yüz otuz iki aynı ada. Bu yüz otuz iki adanın şuraları mesela parsellenmiş. Bu yeşil olan imarsız, bu kısım imarlı. Çok net anlayabiliyoruz bunu. Mesela yüz otuz ikiye e, ada, iki yüz on yedi parsel, yüz otuz iki ada, yüz elli beş parsel. Buna baktığımız zaman burada bir yapı yok ama burada bir yapı var. Yola terkler olacak mı, olmayacak mı? İşte yeni yapılan imar durumu ne? Bunların hepsi e, aldığımız belgede, plan notlarında şurada göreceğiz. Dediğim gibi onlar ilerleyen derslerin konusu. Yani ada ve parseli biraz böyle hani göstererek de aktarmaya çalıştım. Umarım faydalı olmuştur size. Ee, tekrar parsel sorgu ekranıma geleyim. Bir de buradan gösterelim. Şimdi bu büyük çizgiye seçmiş olduğum yer şu kırmızı sınır adayı e, şey alanı gösteriyor bana. Araziyi gösteriyor, ilçe sınırını gösteriyor. Ee, buradan dediğim gibi ada pafta parsel bilerek yazarsanız zaten nokta atışı aradığınız yeri tapunun üstündeki kayıtlardan bulabiliyorsunuz. Durum bu. Ee, şimdilik dersimizi burada ben bırakacağım. Ada, pafta, parsel neydi? Konumuzun içerisinde yeri geçtiği için izlemek, işlemek ve size aktarmak istedim. Bu konuya dair işte tapuda işte nereye bakmam gerekiyor diye sorarsanız eğer dediğim gibi çok güncel tapular var, eski tapular var. Ee, ondan dolayı hani üzerinde hangi yerler değişik görünebiliyor. Ben bununla ilgili bir video hazırlamıştım. Tapunun evrimi diye. Dilerseniz onu da ekleyeyim ben buraya. Merak ederseniz oraya da bakabilirsiniz. Şimdilik benden bu kadar. Bugünkü dersimiz de burada bitiyor. Ee, kanala abone olup takipçilerin artması için de sevdiklerinizle, emlak danışmanlarınızla paylaşabilirsiniz bu videoları. Onları da söyleyin, takip etsinler. <laughs> Yayılsın istiyorum bu konular. Görüşmek üzere, hoşça kalın.